McLaren önce Piastri'yi pite aldı. İki sürücünün bu pit stop zamanı geldiğinde fark 3.7 saniyeydi. Norris'in 3.7 saniye cebinde avantaj vardı 44. turda. Yani Monza'nın yarışının gidişatına da baktığımızda erken pit öne geçme şansı da yok. Çünkü öyle bir fark kapatamıyorsunuz lastik performansıyla beraber. Onun için hani bu sıralama normalde Piastri'yi bir tur önce aldın, bir tur sonra Norris'i aldın. Fark belki 3.7'den 2,5-3 saniye arasına indi ve beraber gene 2-3 devam ettiler. Muhtemelen bunu planladılar. Ama tabii planda olmayan şey Norris'in pitinin çok yavaş gelmesi oldu. Piastri'nin piti bir kere sezonun en hızlı pit stopu oldu. Öte yandan bir tur sonra Norris pite geldiğinde 1.9'a 5.9 saniyelik iki tane pit stop karşımıza çıktı. Sol ön bijon takılamadığı için tabancayla bir daha deneme yaptılar ve 4 saniye ilave kayıp vardı Norris aleyhine Piastri'ye karşı. Bu ikisini birleştirince McLaren hiç beklemediği bir şey oldu. Piastri Norris'in önünde kalmış oldu.